OtoAnaliz Ordu olarak yine herkese merhaba. <clears throat> Bugün istasyonumuza gelen 2015 model benzinli 1.2 Punto markalı bir araç. Aracımıza müşterimizin isteği üzerine kilometre ve airbag kontrolleri yaptık. <clears throat> Aracımızın kilometresi, orijinal kilometresi beyindeki 158.574. Yine diğer cihazları kontrol ettik. 158.574. Aracımız gösterge paneli 60.000'de. Aracımızın yolcu airbag'i değiştirilmiş. Sürücü airbag'i gördüğünüz üzere kurcalanmış, sökülmüş, değiştirilmiş. Torpido ayakları, tırnakları kırık. Çoğu yeri zaten torpidonun vidayla tutturulmuş. Bu şekilde. Aracın kontrollerini yaptık. Müşterimize şu an bildireceğiz. OtoAnaliz Ordu ailesi olarak tekrar görüşmek üzere. Ekspertiz yaptırırken düzgün ve kaliteli yerlere ekspertiz yaptırmanız önemlidir. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.